Merhaba, ben Profesör Doktor Meral Kayıkçıoğlu, Ege Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Hakemlik nasıl yapılır akademik ve bilimsel dergilerde? Sizlere bunu aktaracağım. Bu başlığın altında özellikle hakemlik yapmanın temel ilkeleri ve profesyonel yaklaşım nasıl olmalı, bunlardan bahsedeceğim. Hakemlik genel olarak çok basit bir süreç gibi algılanıyor ama aslında bilimsel yayınların kalitesini güvenceye alan bir süreç. Mutlaka alanında uzman kişilerce yapılması gerekiyor ve editöre çok ciddi katkı sağlıyor yayınla ilgili. Ve hakemlik dediğimizde aslında biz bilimin öz denetim mekanizmasından bahsetmiş oluyoruz. Ve amaç burada tabii ki eleştirmek değil, geliştirmek. Yani hakemliğin özünü, anahtar kelimesi geliştirmek. Hakemlik dediğimizde genellikle kabul veya reddeden kişi gibi algılanıyor ama bu aslında editörün görevi. Hakemin görevi bilimsel bir çalışmanın bulgularını yeterlilik, önem ve orijinallik açısından değerlendirmesi olarak algılıyoruz ve bunu yaparken de uzman, işinde ehli bir kişi tarafından yapılması gerekiyor. Aslında bilimsel hakemin en önemli görevi bir makalenin en iyi şekle getirilip basılmasını sağlamak. Yani kabul veya reddeden kişi değil, bu aslında editörün görevi. Ve bu süreç ilk olarak 300 yıldan daha fazla önce uygulanmaya başladı ve gerçek anlamda bilimsel dergilerdeki hakemlik ise 1970'ten beri başlayan, aslında çok eski de olmayan bir süreç. Hakemlerden beklenense bir makaleyi titiz, objektif ve duyarlı bir şekilde değerlendirmektir. Burada altın kural, sana nasıl davranılmasını istiyorsan başkasına da öyle davrandır. Hakemin esas yapması gereken de budur. Hakemliğin aşamaları dediğimizde davetin alınmasıyla başlar. Bu davetin kabul veya reddi vardır. Bize bir özet gönderirler ve başlık. Bunun üzerinden yorum yaparak bu daveti kabul edebiliriz veya reddedebiliriz. Makaleyi okumak ilk izlenim önemlidir. Daha sonra bilimsel bir değerlendirme için daha ayrıntılı okumak gerekir. Sonra editöre gizli yorumlarımız ve yazara da yapıcı önerilerimizi sunduğumuz destekleyici bir raporu kaleme alırız. Burada en önemli noktalardan bir tanesi bu sürecin zamanına uygun bir şekilde sürdürülmesi. Ülkemizde de en büyük sorunlardan bir tanesi dergicilikte hakemlerin sürelerini aşması, sık sık ilave süre verilmesi. Bu da dergilerin hem işlevlerini hem de kıymetlerini gerçekten azaltan bir süreç hakemlerin bu işi geciktirmesi. Hakemlikte diğer bir önemli nokta da sistematik okuma gerekliliği ve bir kere okumak yetmiyor ve ilk okuma asla son kararı verdirmemeli. İlk bir okuyacağız genel izlenim ve uygunluk açısından. İkinci okuma metodoloji, istatistik ve etiği değerlendirmek için. Üçüncü okuma ise yazım, netlik ve kaynaklar gibi diğer kalan parametreleri değerlendirmek için yapılması gerekiyor. Hakemlikte yine yapılan hatalardan bir tanesi çok ince ayrıntıları yakalanması bekliyor. Aslında bu değil. Çalışmanın bilimsel ve etik temellerinin sağlam görüp görmediğini değerlendirmesi gerekiyor. İşte bu eline gelen yazı bilimsel bir özgünlük taşıyor mu? Yani yeni bilgi ve katkı sunuyor mu? Metodu doğru mu? Tasarım, istatistik, analiz doğru mu? Sonuçlar geçerli mi? Bulgular verilerle uyumlu mu? Etik olarak hasta onamı, etik kurul, çıkar çatışması bunlar değerlendirilmesi gerekiyor. Yazım ve sunum kalitesi anlaşılır, mantıklı, iyi organize edilmiş mi? Klinik olarak, pratik olarak bir katkı literatüre sağlıyor mu? Gerçekten bir değer katıyor mu ilgili branşı alana? Bunları hakemin değerlendirmesi gerekiyor. Evet, nasıl bir rapor hazırlamalıyız yazıyı değerlendirdikten sonra? Burada iki tane istenmeyen tip öncelikle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi hakem yazıyı beğenmemiş ve reddediyor. Bu bilime bir katkısı yoktur diyor ama başka hiçbir öneri ve gerekçe sunmuyor. Diğerinde ise yazıyı çok beğenmiş, ikincisinde kabul diyor ama gene bir değerlendirmesi yok, ilave önerileri yok. Bu tarz bir hakemlik kabul edilebilir değildir. Yazıyı geliştirmektir diyorum. Yani reddetsek de kabul etsek de esas olan o yazıya bir şey katmak ki daha sonra başka bir yere gönderildiğinde veya o dergide değerlendirildiğinde literatüre bir katkısı. Aslında hakemin birinci görevi iyileştirmek dedim. Burada da bununla ilgili iki örnek kullanıyorum. Birinci hakem raporu reddedilen bir yazının. Evet, bu reddediyor ama çalışmaya bir kontrol grubu daha eklenip yaş, cinsiyet ve eğitim düzeyi olarak yapılandırılmalıdır şeklinde beraberinde yapıcı bir eleştiri de getiriyor. Yani destekleyici bir hakem davranışı. İkincide ise kabul ediyor, çok beğendim diyor ama şunları, şunları, şunları eklerseniz o zaman bu çalışma daha kıymetli, daha doğru, daha az bias içerecektir şeklinde bir önerme yapıyor.
Ne çok kısa ne çok uzun hakem raporları önermiyoruz. Hakem raporunda neler olmalı? Sadece eleştiri de değil, yazarın çalışmasını daha ileriye taşıyan bir rehber aslında bu rapor. Bunu unutmamak lazım yazarken. Kısa bir giriş, makalenin genel amacı ve katkısı hakkında özet bir görüş. Arkasından güçlü yönler, daha sonra zayıf yönler, limitasyonlardan bahsedecek. Özellikle yöntemle ilgili mutlaka olması gerekiyor. Somut öneriler, mesela diyeceğiz ki tablo 2'deki test, istatistiksel testi belirtmeliyiz. Şekil 3 daha okunaklı olmalı. Arkasından editöre özel bir yorum, yazarın görmeyeceği bunu göndermek lazım. Yayına uygunluk, revizyon düzeyi, minör, majör bunu bahsediyoruz. Yazara geri bildirim olarak da saygılı, yapıcı ve motive edici bir üslup kullanılması gerekiyor. Raporlarda en önemli şeylerden bir tanesi de eleştirilerin kişisel olmaması. Eleştiriler makaleye yönlendirilmeli, yazarlar kesinlikle muhatap alınmamalıdır. Bu bir altın kural, bunu unutmamamız gerekiyor. Hakemlikte etik ilkeler de çok önemli. Çıkar çatışmamız varsa bunu mutlaka bildirmemiz gerekiyor. Aynı kurumda çalıştığımız bir arkadaşımıza hakemlik yapmak çok da etik değil aslında. Hakem olduğumuzu, yazının kimden geldiğini kesinlikle gizlememiz lazım. Fikir hırsızlığına düşmememiz gerekiyor. Çok orijinal bir fikirle gelen bir yazı ki bunu görüyoruz. Hakem bekletip bekletip sonra kendisi benzer bir çalışma yayınlayabiliyor ve bu gerçekten çok ciddi bir fikir hırsızlığı ve suç teşkil ediyor. Bir de çok önemli bir nokta, sadece uzman olduğumuz alanda hakemlik yapmamız gerekiyor. Hakemin en önemli görevi, bir sürü hep en önemli, bu da önemli bir şey, bilimsel nesnelliği korumak. Ön yargılar fark edilip kontrol altına alınmazsa hakemlik süreci bilimsellikten ulaşır. Nasıl yani? Kişisel bir bias, ön yargı varsa yazarla ilgili, kurumla ilgili, ülke veya konuyla ilgili kişisel ön yargılar. XX merkezinden yapılmış bir yayın. O merkez zaten hep böyle, oradan iyi bir yayın çıkmaz deyip baştan bu şekilde yanaşıyorsa, rekabetçi bias varsa kendi çalışmalarıyla ilgili bir çalışma sunuldu ve kendinin düşünmediği bir şey yapılıyor. Onlara olumsuz rekabetçi yaklaşmak. Onaylama biası, kendi görüşüne uyan çalışmaları aşırı olumlu yaklaşmak, uymayanları reddetmek. Ve veya negatif bias olabilir. Küçük hataları büyüterek çalışmayı reddetme eğilimi olabilir. Dil ülke biası, İngilizcesi zayıf veya gelişmekte olan ülkelerden gelen çalışmaları haksız değerlendirme. Bunlar her zaman olabilen şeyler ve bir hakemin bunları bir tarafa itmesi, bunlara kapılmaması gerekiyor.
İşte hakemlikte bu bias'ı, iki taraflı bias'ı aşağıya indirebilmek için farklı hakemlik çeşitleri dergilerde kullanılıyor. Her modelin tabii ki avantaj ve dezavantajları var. Ama amaç her zaman bilimsel kalite ve adaleti sağlamak, hakkaniyetli olmak. Bunlardan birincisi en sık yapılan tek kör hakemlik. Hakem yazarın kimliğini biliyor ama yazar hakemi tanımıyor. Bias riski tabii ki burada var hakemden gelen. Çift kör hakemlik. Yazar da hakem de birbirini bilmiyor. Daha tarafsız ve adil kabul ediliyor. Ülkemizde genellikle bu uygulanıyor. Açık hakemlik open peer review diye geçiyor. Yazar ve hakem kimliklerini birbirlerini biliyorlar. Kimlikleri açık. Burada şeffaflık da sağlanıyor ama hakemler çekingen davranabiliyor. Gerçekten eleştirmekten bazen kaçınabiliyorlar. Bir de kamuya açık hakemlik, yani yazı basıldıktan sonra olan bir hakemlik var. Topluluk veya uzmanlarca basılan bir yazı değerlendirilebiliyor. Özellikle açık erişim dergilerde giderek artan bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Bu farklı yöntemlerin varlığına rağmen hala hakemlerin kim olduğu açıklanmalı mı, açıklanmamalı, gizlilik korunmalı mı tartışmalı bir konu. Pek çok dergi değerlendirmeyi artık açık yapmayı tercih etse de birçok dergi yazarlarını hakemlerden, hakemlerini de yazardan gizlemeyi tercih ediyor. Hele ülkemiz koşullarında bunun gerçekten yapılması gerekiyor. Bazen kişi öğrendiği zaman nasıl tepki verdiğini gördüğümüz için iki taraflı da bilmemek sanki daha iyi gibi. Burada tabii ki dengeyi sağlayacak kişi hakemle yazar arasındaki editör. Gizlilik prensibine göre bu işi yürütmesi ve güvenle, tabii ki burada tamamen karşılıklı bir güvene dayalı bir süreç var. Ben kendi adıma özellikle yabancı dergilerde daha fazla oluyor. De yaptığınız değerlendirmenin, hakemsem yaptığınız değerlendirmenin daha sonra açık olarak basılmasını veya işte yer almasını web sayfasında kabul ediyor musunuz? Evet, hayır diye bir kutucuk gördüğümde genellikle evet diyorum. Bu çünkü şeffaflığı da getiriyor. Kim tarafından değerlendirmiş? Şu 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 gerekçelerle bir takım değişiklikler yapmış. Burada önemli. Bir önemli konu da son dönemde yapay zekanın hakem olarak görevlendirilmesi veya bir hakemin yapay zekadan hakemlik işleri için yardım alması. Burada çok tartışmalı da olsa kesin bir gerçek var. Hakemlik başkasına devredilemez bir akademik sorumluluktur. Yapay zeka desteği sadece yardımcı araç olabilir. Asıl karar yine hakemin uzmanlığında olması gerekiyor. Burada yapay zekaya tam rapor hazırlatmak gerçekten etik dışı.
Makalenin metni mutlaka gizli olmalı. Üçüncü taraf yazılımlara asla yüklenmemeli. Ama hazırladığımız raporu dil kontrolü, akıcılık açısından sınırlı bir destek yapay zekadan yardım alınabilir. Sonuçta hakemlilik kişisel uzmanlık ve sorumluluk gerektirir. Bunu unutmamak gerekiyor. Ve burada da yapay zekaya yer yok. Sadece yazının dil kontrolü ve akıcılığını değerlendirmesi, düzeltmesi dışında. Veri gizliliği çok önemli. Hakemlik zaten gizlilik esasına dayalı ve ister yapay zeka olsun, ister başka biriyle paylaşmak, bir başkasının verisini gizli paylaşmak oluyor. Ondan onam almadan. O yüzden KVK açısından da bu bir suç. Bu nedenle asla yapay zeka yazılımlarına veya başka yazılımlara makaleyi tam metin olarak yüklememek gerekiyor. Bu kesinlikle etik değil. Eğer yapay zeka kullanacaksak da sadece hakemin kendi oluşturduğu notları veya özetlenmiş parçaları değerlendirmek, yani kendi raporunun dil düzenlemesini ve akıcılığını sağlamak için kullanmak var. Ama onun dışında asla makalenin verilerinin paylaşılmaması gerekiyor. Bir makaleyi değerlendirirken hakem olarak zaman yönetimi çok önemli. Genellikle 2-4 hafta veriliyor bir yazıyı değerlendirmek için. Gecikme varsa mutlaka editöre bilgi vermek lazım. Aslında en başından zaman sıkıntımız varsa uygun değilim deyip reddetmek en doğrusu, ama bunu genellikle hakemler yapmıyor. Sonra da sıkışıyorlar. Sık sık zaman aşımına gidiyor ve bu da süreci gerçekten çok, çok sancılı bir hale getiriyor. Hem yazar açısından hem de derginin prestiji açısından bunlar önemli. Ve tabii ki de iyi hakem bulmak zor. O yüzden de o konudaki uzman kişiler ve bunu iyi yapan insanlara da pek çok dergi yükleniyor. Çok fazla talep geliyor hakemlik açısından. Ve görüldüğü gibi aslında hakemlik gerçekten zaman, emek, bilgi, deneyim gerektiren bir şey. Ve hakemlik sistemi büyük çoğunlukla ücretsiz ve zahmetli bir iş dediğim gibi. Bunun karşılığı ne olmalı, ödül ne olmalı hep tartışmalı. Bu işin ödülü de bazı dergiler, bazı web tabanlarına mesela abonelikler veriyor. Ya da Publons gibi bazı veri tabanlarına biz bu hakemliği kaydettirebiliyoruz. Publons yaptığımız hakemlikleri akademik dünyada görünür hale getiren etik ve güvenli bir platform. Hakemliğin akademik görünürlüğü diyebiliriz. İster dergide seçip dergi otomatikman yükleyebilir veya manuel olarak hakem kendisi de yükleyebilir. Ama tabii ki editörün onayı gerekiyor burada. Akademik bir değer sağlıyor. Emeği görünür hale getiriyor ve özellikle CV'de ve akademik değerlendirmelerde buradaki kayıtlar kullanılıyor.
Sonuç olarak hakemlik bilimin ilerlemesi için kritik, tarafsız, sistematik, etik yaklaşım gerektiren bir süreç. Amaç her zaman yazarın çalışmasını daha iyi bir hale getirmesini sağlamak, geliştirmek. Yani hakemlik sadece bir makaleyi değerlendirmek değil, bilimi ve geleceği geliştiren bir görev ve bu bilinçle de yerine getirilmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.